Beyaz çikolatalı mı ne öyle bir şey.
Korktun mu oğlum sen? Korktun mu? Ateşten.
Evet anne.
Tamam hadi. Şu hani bıçak nerede?
Doğum günün kutlu olsun.
Sarı bıçağı al dedim.
Sarı bıçağı alacağız. Sen önce bir üfle.
Ver. Dur üfle ha. Hadi ne diyeceğiz? Bismillah. Hadi. Sağlıkla, mutlulukla, çocuklarınla hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hadi doğum günün kutlu olsun anne.
Yaşımız elli sekiz. Oh keşke elli beş olsaydı. Beş tane.
İşte son on yılları, o son son şeyi koymadık işte yani onu yok sayıyoruz.
Beş tane. Son üçü saymıyoruz ya.
E, son sonuncuları saymıyoruz artık, o kadar.
Ay, mum koktu. Hadi çıkar.
Şimdi bu mum kokusundan kaçtı. Yoksa şimdi gelirdi peşine.
Ha, şunları bir yere koy şöyle. Onları almasın.
Bu bardak da yeni değil mi anne?
Kedicik. Arda'nın hediyesi.
Evet, evet.
Nereden de şeyden, Lübnan şehrinden. Evet, Türkiye.
Bütün Türkiye var orada galiba. Neler var?
Tarihi yerler. Hepsi var. Galata Kulesi, işte şu neresi kule, Yedi Kule, Pamukkale. Bu nerenin kulesi bilmiyorum. İşte peri bacaları var.
Hmm, şey falan Göbekli Tepe mi ne o böyle her şey var gibi.
Didim, Didim, Didima var. Saat Kulesi var İzmir. Efes var. Şunlar neresi bilmiyorum. Troy, Troya var, Kapadokya var, işte hepsi var.
Alaçatı Çeşme mi? Yok artık o kadar yani. Göbekli Tepe'ymiş o, evet bak şu dikkatimi çekmişti.
Kemer var. Ha, kemer var.
Truva Muruva biliniyor zaten.
Mevlana, Mevlana var.
Hmm.
İstanbul mu bu? Tramvay Antalya demiş.
Pamukkale var galiba falan.
Ha, Pamukkale de var.
Bir de şöyle de bir şey almıştım ben anne hediye.
Demre var. Demre. Şey neydi o? Demre.
Parfüm olarak.
Armasar. Teşekkür ederim. Bakayım bir kokusuna.
Yani çok ağır değil gibi ama bilmiyorum. Çok ağır al, sevmezsin diye düşündüm ama.
Kedi iyice bu arada. Ay çok güzel kokusu.
Nasıl? Bakayım ben de bir.
Şuradan.
Aa, güzel kokuyor.
Nasıl Arda, bir kokla bakalım. Yani çok ağır değil değil mi? Yani ağır normalde etkiliyor ya.
Yok, ben ağır sevmiyorum. He.
Hı?
Teşekkür ederim. Çok güzel.
İyi, hadi yiyelim bakalım.
Aslan değil. Ne bu?
Ekpa'ymış bu pastanın adı.
At gibi bir şey.
Ekpa. Yani hep çikolatalı alıyoruz, bir farklılık olsun dedik.
Armasar.
Bu beyaz çikolatalı böyle çilekli, e, beyaz çikolatalı profiterollü ekpa dediler.
Evet ya, ben ağır. Ben çikolata seviyorum kız.
Değişik bir şeymiş. Bakalım deneyeceğiz.